Samsun'da Fahri Trafik Müfettişi start stop özelliği bulunan otomobil sürücüsüne ceza kesti.
Evet arkadaşlar, haberi gördünüz. Buradaki durum Fahri müfettişin böyle bir ceza yazma durumu yok. Yani öyle bir madde yok. Start stop var diye ceza yazılacak diye bir kural yok. Burada olayın doğrusu şu: sürücü yediği cezadan kurtulmak için Fahri müfettişin kendi aracındaki start stop özelliği olmasından kaynaklanan bir usulsüzlük olduğunu iddia ediyor. Olayın gerçeği şu: araç ışıkların ya da kavşakta duraklama yaptığı için ceza işlemi uygulamış. Yani trafiği aksatacak bir şekilde aracı park ettiği için. O yüzden yetkisi olan kişiler tarafından böyle yerlerde duraklama yaparsanız, park etmiş araçların yanında duraklama yaparsanız, levhaların önüne duraklara park ya da duraklama yaparsanız ceza işlem uygulanıyor. Giderek artıyor cezalar. Lütfen bu konularda duyarlı olalım. Görevini yapan insanlara da görevini kolaylık sağlayalım. Saygılar efendim.